Evet sevgili Koç Aslan Yay veya yükseleni Koç Aslan Yay olan arkadaşlarım, sizden beni dikkatle dinlemenizi istiyorum. Bu video size gerçekten çok güzel mesaj içerikli bir video olacak çünkü. Bugün haftalık neler olabilir tarzında bir yorum yapacağız. Kolektif bir kahve falı bakımı yapacağım. Burada tarot destem de var. Tarot destemden de sizler için sorular sorarak yardım alacağım. Genel enerji ne çıktıysa o yönde bakım yapacağım. Beni bilen bilir. Ben enerji ne çıktıysa onu size aktarmaya çalışırım. Takip, beğeni, yorum yapanlara niyetlidir arkadaşlar. Onu da bir söylemiş olayım. Şimdi öncelikle burada baktığım zaman ben şunu gördüm arkadaşlar. Ee, burada sizin içinizi çok büyük bir sıkıntı kaplamış. Bu haftanın sonlarına doğru kaplamış diyebiliriz. Öbür haftada bu sıkıntınızın devam edeceğini görüyorum. Ee, biraz maddi sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz şu aralar. Çünkü bir maddi sıkıntınız mevcut da var olarak görünüyor. Belki maaşınızı alamamışsınızdır. Belki kredi borçlarınız vardır. Onları nasıl yetiştireceğim, nasıl halledeceğim diye düşünüyorsunuzdur. Çünkü burada maddi sıkıntınız çok çok fazla var olarak çıkmış. Aslında burada şöyle söyleyebilirim, çok kötü bir maddi sıkıntı görünmüyor. Fakat siz bunu gerçekten çok fazlasıyla dert yapmışsınız ve burada şunu görüyorum. Bir maddi birikim yapma isteğinde bulunabilirsiniz önümüzdeki hafta içerisinde. Ve şunu söyleyebilirim. Altın biriktirmek olsun, birikim yapmak olsun gerçekten çok iyi bir zaman olduğunu söylüyor aslında burada telvelerimizde. Yani birikim yapmak için önümüzdeki hafta sizin için gerçekten eşdeğer bir fırsat olacak diyebiliriz. Burada baktığım zaman aileden böyle birileriyle biraz tartışmalı olabilirsiniz. Yani çünkü burada aileden tartışmalı olduğunuz biri veya birileri görünüyor. Çünkü sizin sürekli böyle kuyunuzu kazdığınızı düşünüyorsunuz ve sizin gerçekten iyiliğinizi istemediğinizi düşündüğünüz insanlar var. Bakın bu aileden olmak zorunda değil ama genel olarak burada düşünüyorsunuz. Sizin iyiliğinizi istemeyen insanların olduğunu net bir şekilde düşünüyorsunuz ve bunun farkındasınız aslında. Burada şunu da söyleyebilirim. Ailenizle bu e, yorumu da yapmış olabilirsiniz. Çünkü biraz uzak akraba olarak görünüyor bu iyiliğinizi istemeyen kişi. Büyük ihtimalle bir kadın olabilir. E, hafif sarı saçlı, böyle orta yaşlarda, böyle çok kilolu olmayan ama çok zayıf olmayan, biraz kısa boylu, böyle spor giyinen bir kadın da olabilir. Böyle bir figüranımız da olabilir. Bu kişi çünkü e, sizin iyiliğinizi istemiyor arkadaşlar. Tabii ki her şey bireysel bakımda çıkar. Eğer e, net vade, net isim, net tarih isterseniz de bireysel bakım için randevu oluşturabilirsiniz benden.
Devam ediyorum. Ee, burada şunu da görüyorum aslında. Siz birinin bir dönüşünü bekliyorsunuz. Beklediğiniz bir dönüş var. Bu ex partneriniz olabilir. Ee, çünkü burada bir ex partneriniz olduğunu görüyorum. Burada ex partnerinizden de bir dönüş bekliyorsunuz aslında. Bu kişinin dönüşünün de yakın olduğunu görüyorum. Burada bir e, ikili vade size verebilirim aslında. İkili vadede bu kişiden bir dönüş alabilirsiniz. Hatta size geldiğinde böyle bir aşk itirafıyla, böyle bir e, pişmanlık itirafıyla da gelebilir. Çünkü bu kişiden bir e, dönüş alma ihtimalinizin çok çok yüksek olduğunu görüyorum. Zaten siz bu kişinin dönüşünü bekliyorsunuz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Ee, geçmişte rüyanızda görmüş de olabilir misiniz? Bu aralar rüyanızda da görüyor olabilir misiniz? Çünkü bu ara bazı rüyalar görüyorsunuz ve bu rüyalarınız gerçekten e, haberci rüyalar. Yani durduk yere rüyalar değil de böyle haberci rüyalar gördüğünüzü görüyorum. Burada haberci rüyalarınız da çok fazla olabilir. Şimdi arkadaşlar iş yerinde veya kariyer hayatı, okul hayatı olsun size haftaya çok büyük bir yoğunluk bekliyor. Size bir sorumluluk verilebilir, bir sunum yapmanız, bir proje yapmanız gerekebilir veya iş yerindeyseniz de size yoğun bir sorumluluk yüklemesi olabilir önümüzdeki hafta içerisinde. Biri şey demiş bu arada, tarihlerini de yazar mısınız demiş. İsterseniz tarihlerini de bırakırım. Hatta tarihlerini bırakmam daha iyi olur. Çünkü bazı kişilerin kafası karışıyormuş tarihlerini bırakmadığım sürece. O yüzden e, tarihlerini de bırakmaya çalışırım tabii ki sizler için. Taleplerinizi yorumlarda bırakabilirsiniz. Hepsini özenle okuyorum ve özenle cevap veriyorum. Yorumlarınızı tabii ki dikkate alıyorum. Şimdi şurada çok bir telvemiz çıkmamış. Gene buraya odaklanalım <laughs> biz. Burada e, sorumluluk yüklenebileceğinden bahsetmiştik. Arkadaşlar bir de şey, bir diyete girme sürecine de girebilirsiniz haftaya ya. Çünkü böyle bir e, kilo problemi değil de böyle onu biraz kafanıza takacağınızı görüyorum ve bir diyet yapayım, işte bir saçımı yenileyim, bir bir şey yapayım tarzında kendinizle de ilgilenmeye başlayabilirsiniz. Çünkü burada kendinize zaman ayıracağınızı görüyorum ve kendinizle alakalı değiştirmek istediğiniz bazı durumlar olacağını görüyorum. Burada baktığım zaman çünkü kendinizde bir yenilenme ihtiyacı duyuyorsunuz. Tabii ki e, bu bir diyet yapmak da olabilir, bir saçını yenilemek de olabilir. Güzel e, böyle bir durumdan da bahsediyoruz diyebiliriz. Şimdi kolektif bakımımız bu kadardı sevgili Koç Aslan Yaylar için. Tarot'tan destek almadım. Hepsinden bir e, kolektif kahve falını atayım dedim. Sonrasında zaten bir tarot videosunu da atmış oluruz. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin. Takip, beğeni, yorum yapanlara niyetlidir.